Var olmak algılanmaktır. George Berkeley. Kendisinden önce gelen John Locke gibi George Berkeley de bir ampiristtir, yani deneyimi bilginin esas kaynağı olarak görür. Kökleri Aristoteles'e kadar uzanan bu görüş temelde bilginin sadece akıl yürütme yoluyla edinilebileceğini savunan rasyonalist görüşün karşıtıdır. Berkeley, Locke ile aynı varsayımları paylaşır, ancak çok farklı sonuçlara ulaşır. Berkeley'e göre, Locke'un ampirisizmi ılımlıdır. Duyulardan bağımsız bir dünyanın varlığına imkan verir. İnsanların, zihin ve beden olarak iki farklı tözden oluştuklarını savunan René Descartes'i takip eder. Öte yandan Berkeley'in ampirisizmi çok daha uçlardadır ve kendisini maddesiz idealizm olarak bilinen konuma taşır. Bu, Berkeley'in evrende sadece tek bir töz olduğuna ve bir idealist olarak o tözün de maddeden ziyade zihin ya da düşünce olduğuna inanan bir monist olduğu anlamına gelmektedir. Berkeley'in bu duruşu sıklıkla Latince esse est percipi, var olmak algılanmaktır, cümlesiyle özetlenir. Ancak belki de esse est alt percipere alt percipi, var olmak algılamak ya da algılanmaktır, ile daha iyi anlatılabilir. Çünkü Berkeley'e göre dünya sadece zihinleri ve onların fikirlerini algılamaktan ibarettir. Bu onun dış dünyanın varlığını inkar ettiği ya da bizim algıladığımızdan farklı olduğunu öne sürdüğü anlamına gelmez. Onun savunduğu daha çok tüm bilginin deneyimden gelmek durumunda olduğu ve hepimizin bu bilgiye algılarımız yoluyla erişebileceğimizdir. Bu algılar basitçe fikirler ya da zihinsel temsiller olduğundan fikirler ve fikirlerin algılayıcılarından başka inanacak bir zemin yoktur. Nedensellik ve irade. Berkeley'in hedefi Descartes'in, Locke ve bilim adamı Robert Boyle tarafından özenle işlenmiş dünya görüşüdür. Bu görüşte fiziksel dünya, yapıları ve etkileşimleriyle kavrayabildiğimiz dünyanın oluşumuna neden olan çok sayıda fiziksel partikül ya da parçacıktan oluşmaktadır. Bu görüş Berkeley için tartışmalı şekilde aynı zamanda dünyanın, bizim duyularımızla girdiği etkileşim aracılığıyla hakkında edindiğimiz algısal fikirlerinden nedeni olduğunu savunmaktadır. Onun bu görüşe iki önemli itirazı vardır. Birincisi, bizim nedensellik anlayışımız, belli olayların başka olaylara neden olacağı olgusu, tamamen kendi irademizden kaynaklanan deneyimlerimize, olayların iradelerimizin eylemleri sonucunda meydana gelmesi, dayanır. Berkeley'in bakış açısı sadece irade eylemlerimizden doğan deneyimlerle dünya üzerine tahminlerde bulunmanın, dünyanın bizim dünya hakkında fikirlere sahip olmamıza neden olduğunu söylediğimizde tam da bunu yaparız, yanlışlığı değildir. Onun esas noktası gerçekte fiziksel neden diye bir şeyin olmadığı. Çünkü muhtemelen fikirlerimizin nedeni olan fikirler dünyasının ötesinde fiziksel bir dünya olmadığıdır. Berkeley'e göre dünyada var olan tek neden türü kesinlikle iradi nedendir, ki bu da iradenin uygulanmasıdır.
Berkeley'in ikinci itirazı ise fikirler zihinsel varlıklar oldukları için fiziksel varlıklara benzemeyecekleri, çünkü ikisinin tamamen farklı özellikleri olduğudur. Bir resim ya da fotoğraf fiziksel bir nesneyi andırabilir, çünkü kendisi de fiziksel bir nesnedir. Ama bir fikrin fiziksel bir nesneye benzediğini düşünmek fiziksel nesnenin kendisi için hatalıdır. Bu durumda fikirler sadece başka fikirlere benzeyebilirler. Ve dünya hakkındaki tek deneyimimiz fikirlerimizden geldiğine fiziksel şeyler mefhumunu kavrayabileceğimiz bir sav bile yanlış olur. Gerçekten anladıklarımız zihinsel şeylerdir. Dünya sadece düşünceden yapılmıştır ve kendisi algılayamadığından sadece bizim algılarımızdan biri olarak var olur. Algının nedeni. Eğer algılayıcı olmayan şeyler sadece algılanabildiklerinde var olabiliyorlarsa o zaman bu, ben odadan çıktığımda artık algılanmadıkları için çalışma masamın, bilgisayarımın, kitaplarımın ve diğer eşyalarımın varlıklarının sona ermesi anlamına gelir. Berkeley'in buna cevabı her şeyin her zaman algılandığıdır. Ona göre ben odadan çıktığımda eşyalarım Tanrı tarafından algılanmaya devam ederler. Bu nedenle Berkeley'in teorisi sadece Tanrı'nın varlığına değil, aynı zamanda sürekli dünyayla ilgilenen belli tipte bir Tanrı'nın varlığını temel alır. Berkeley için Tanrı'nın dünyayla ilgilenmesi bundan çok daha derindir. O, gördüğümüz gibi hiçbir fiziksel neden olmadığını, sadece irade ya da irade edimlerinden doğan nedenler olduğunu ve bizim dünya hakkındaki fikirlerimizin sadece bir irade edimi olarak üretildiğini ileri sürer. Ancak dünya deneyimim benim kontrolüm altında değildir ve yaşayacağımı ben seçemem. Dünya beğensem de beğenmesem de kendisini bana olduğu gibi sunar. Bu nedenle de dünya hakkındaki fikirlerime neden olan irade benim değil Tanrı'nındır. Yani Berkeley'e göre Tanrı sadece bizi algılayıcılar olarak yaratmaz, aynı zamanda tüm algılarımızın nedeni ve sürekli yaratıcısıdır. Bu da beraberinde birçok soruyu getirir. Bunlardan en önemlisi şudur: o zaman nasıl oluyor da bazen şeyleri yanlış algılıyoruz? Tanrı bizi neden kandırmak istiyor? Berkeley bu soruya, algılarımızın gerçekte asla hata yapmadıklarını, bizim algılarımız hakkındaki yargılarımızda yanıldığımızı öne sürerek cevap verir. Örneğin yarı yarıya suya daldırılmış bir kürek bana eğri gibi görünüyorsa gerçekten eğridir. Yanıldığım yer onun eğriymiş gibi göründüğünü düşünmemdir. Ancak suya girip küreği hissettiğimde ne olur? Kürek kesinlikle düzdür. Kürek aynı anda hem düz hem eğri olamayacağı için de gerçekte iki kürek olmalıdır. Biri gördüğüm, diğeri de hissettiğim. Ancak Berkeley için daha da problematik bir durum söz konusudur. Aynı küreği gören iki farklı insan gerçekte iki farklı kürek görüyor olmalıdır. Çünkü orada onların algılarının üzerinde birleşebileceği tek bir gerçek kürek yoktur.
Tekbencilik problemi. Bu nedenle Berkeley'in sisteminin kaçınılamayacak durumu asla aynı şeyleri algılayamamızdır. Her birimiz kendi dünyasında kilitlidir ve diğer insanların dünyalarıyla hiçbir bağlantısı yoktur. Tanrı'nın bir kürek fikrine sahip olduğu gerçeği de burada işe yaramaz. Çünkü o zaman üçüncü bir fikir ve üçüncü bir kürek daha olması gerekir. Tanrı sizin ve benim fikrimin nedeni olabilir. Ama biz ortak bir zihni paylaşmadığımız sürece ortada hala üç fikir ve dolayısıyla üç kürek olmak zorundadır. Bu da bizi tek bencilik sorununa kesinlikle emin olacağım tek şeyin kendimin var olabileceği olduğu ya da gerçekte var olduğu olasılığına götürür. Tek bencilik sorununa tek çözüm şudur: dünyada kendi elimi kaldırmak gibi değişimlere neden olabileceğime ve diğer insanların bedenlerindeki benzer değişimleri fark edebileceğime göre bu bedenlerin de kendi içlerindeki bir bilinçlilikte değiştikleri sonucuna varabilirim. Gerçi Berkeley için sorun, kaldırılan gerçek bir el olmaması insanın yapabileceği en fazla kendi elinin kalkması fikrine neden olmaktır ve başka birinin değil sadece kendilerinin fikirleri olmasıdır. Başka bir deyişle, benim, başka birinin elini kaldırdığı fikrine sahip olmam için hala Tanrı'nın yardımına güvenmeliyim. Berkeley bize ampirik bir kesinlik veremediğinden, dünya ve diğer zihinlerin varlığı hakkındaki bilgilerimiz için bizi hiçbir zaman aldatmayacak bir Tanrı'ya inanmamız gerektiği gerçeğiyle baş başa bırakıyor. George Berkeley. George Berkeley İrlanda'da, Kilkenny kasabası yakınlarındaki Desart Castle'da doğmuş ve büyümüştür. İlk önce Kilkenny Kolej'de daha sonra Dublin'deki Trinity Koleji'nde eğitim görmüştür. 1707'de Trinity'nin öğretim üyesi seçilmiş ve Anglikan rahibi olarak atanmıştır. 1714'te belli başlı tüm felsefi eserlerini yazmış olarak İrlanda'dan ayrılıp çoğu zamanını Londra'da geçirmek üzere Avrupa'yı gezmeye başlamıştır. İrlanda'ya geri döndüğünde Derry başpapazı olmuştur. Ancak esas hayali Bermuda'da bir papaz okulu kurmaktı. 1728'de eşi Anne Foster'la birlikte Newport, Rhode Island'a gitmiş ve orada 3 yıl boyunca okul için gerekli parayı toplamaya çalışmıştır. 1731'de gereken paranın toplanamayacağını anlayınca Londra'ya geri dönmüştür. 3 yıl sonra Dublin Cloyne Episkoposu olur ve hayatının geri kalanını orada geçirir. Önemli eserleri: 1715 Beşeri Bilginin Prensipleri hakkında bir eser, 1713 Hellas ve Philonous arasında 3 konuşma.